Arkadaşlar bugün sizlerle yakantop oynayacağız.
Evet. Evin içinde.
Evet. Evet arkadaşlar, bu arada benim kuzenim de bugün burada bizimle. Adı da Sümeyra. Bu arada yorumlara yazarsınız. Neyse o zaman. Asıl videomuza geçelim o zaman. Hazırsanız başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Yakantop oynayacağız.
Evet arkadaşlar, o zaman yakan topumuza başlayalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu arada şöyle gözükmüyor ama burada bir tane bizim ortada olarak biz Sümeyra'yı kullanmak istedik. Yani Sümeyra öyle istedi. O zaman şimdi dönelim Sümeyra. Oyunumuza. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi oyunumuza başlıyoruz hemen. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimlerde like atmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım. Evet, ortada Sümeyra. Sümeyra'cığım şöyle. Başlayalım bakalım Sümeyra vurulacak mı? Vuruldu arkadaşlar. Arkadaşlar, Sümeyra ilk gidişte vurulduğuna göre şimdi ikinci tura geçelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, ikinci turla sizlerleyiz. Şimdi de Bebişe geldi. Başlayalım Sümeyra. <laughs> Arkadaşlar, üçüncü turda
sen varsın. Merhaba arkadaşlar, ikinci turda benim.
Arkadaşlar bu arada üçüncü turda. <laughs>
Evet. Üçüncü turda sıra ben verim.
Evet arkadaşlar. Ben burada yani ben sizlere eşlik ettiğim için burada sadece şu üç kişi olarak ben sadece orada atmacı olarak oynayabilirim arkadaşlar. Sıra Sümeyra'da. Bakalım nasıl geçecek oyunumuz. Devam edelim. Şöyle pozisyonumuzu alıyoruz önce arkadaşlar. Şu şekilde. Sümeyra'cığım gel ortaya. Sen. Şöyle hepimiz gözükelim. Evet arkadaşlar, bir saniye. Evet, şimdi hazırız. Bakalım. İlk atışı ben yapsaydım ama. Hep sen yapıyorsun atışı. Neyse arkadaşlar, bunu saymıyorum. Sümeyra'nın bir canı oldu. Ona göstereyim.
İki canım oldu.
Şimdi atıyorum bakalım.
Ay dur.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, üçüncü turum oldu ama.
Arkadaşlar, çok eğlenceliydi.
Ama arka turda.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videomu likelamayı unutmayın. Herkese hoşçakalın. Evet.
Evet, bye.
Bye. Bye bye.
Bye bye.